Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne ait otobüs seferleri 24B gece hattı sabah 6, akşam 12 saatleri arasında, T4 gündüz 7, akşam 22.30 arası, T3 ise gündüz 6.40, akşam 22.30 arası vatandaşlara hizmet vermekte. Peki Samsun otogarına dolmuş ve taksi ulaşımı nasıl?
Şu andaki durum yani pandemiden önce biraz daha canlıydı ama pandemide durdu tabii. Yani bir iki ay yattı taksiciler. Hepimiz de dahil, genel olarak yani otogarda dahil. Kapandığı zaman her taraf kapanıyor. Ama bundan sonra biraz daha canlandı. İnşallah bundan sonra biraz daha düzelecektir. Tabii yani bu otobüs firmalarının ek seferlerini yani servislerini kaldıktan sonra belediye kendisi taşımacılık yapıyor. Ama onlarda da bir aksamak muhakkak olacaktır. Yani oluyor da. Ama bilmiyorum yani ne derece daha şeyi aktarırlar mı, aktarmazlar mı onu bilmiyorum. Ya, taksimetre açılıyor genelde. Nedir? Medikal Park'ın oraya mesela fakülteye 60 lira yazıyor. İşte şeye kadar 30-35 lira falan yazıyor. Taksimetre genelde açıyoruz. Yani vatandaşa da bunu söylüyoruz binerken zaten. Yani öyle kaba bir pazarlık konusu olmuyor.
Biz haftada bir sefer çalıştığımız için ben burayı tanıyana kadar öbür hafta geliyor işte 7.30, 8.30 çalışan arkadaşlarımız da oluyor ama ben 7.30'dan sonra pek bulunamıyorum. Arzu ederiz ki ne 11'e kadar ama yolcunun memnuniyetini karşılamak iyi de iki kişi oluyor efendim, işte üç kişi oluyor, yakıtı cevap vermiyor bu olaylarda. Sıkıntı buradan doğuyor, başka yok yani.
11'e kadar araba var burada. 11.30, 12'ye kadar. Şele kadar. Vallahi 7 kişi olunca kalkıyoruz. Buradan 7 kişi olunca kalkıyoruz. Sabahına 5.30'da burada araba oluyor. 5.30'da.